Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şule Gülesi. Bugün sizlerle günlük cilt bakımında kullandığım birkaç üründen bahsedeceğim. Birkaç ürün diyorum çünkü günlük kullandığım bütün ürünleri, çok fazla ürün kullanmıyorum zaten ama en azından kullandığım ürünleri de bir video altında toplamak yerine birkaç video olarak sizlere sunmak istiyorum. Çünkü daha detaylı olacağını düşünüyorum bu şekilde. Umarım sizler de benim gibi düşünüyorsunuzdur. Bugün sizlere günlük cilt bakımı rutini belirlemenizden de bahsedeceğim. Tabii ki bu kişiye özel olur aslında. Hani ben sadece kendi uyguladıklarımdan bahsedeceğim. Sadece size bir fikir oluşturabilmesi açısından belki yardımcı olur. Bu yüzden de bu videoyu çekmek istedim. Günlük cilt bakımı rutininizi oluştururken aslında birinci ve en önemli şey cilt tipinizin nasıl olduğunu bilmeniz. Cilt tipinizi bilmediğiniz takdirde yanlış ürün kullandığınız zaman kullanacağınız ürünler cildinizi gerçekten irite edebilir, hassaslaştırabilir, inceltebilir, sivilce çıkarabilir ve daha bir sürü şey ve leke oluşturabilir. Bu da çok önemli bir şey çünkü lekeler için gerçekten oluşan lekeler için en azından çok fazla hani kremler falan çok fazla işe yaramıyor açıkçası. Yani bunu çok net söyleyebilirim size. Bazı şeyleri iş işten geçmeden yapmak gerektiğini düşünenlerdenim ben. Çünkü bu diğer türlü mutlaka bir operasyon, yani operasyon derken ameliyat gibi şeylerden bahsetmiyorum tabii ki ama hani daha iyi lazer tedavisi olabilir, mezoterapi olabilir. Bunları artık bu yapmak zorunda kalabilirsiniz. Cebinizden de tabii ki bunları yaparken daha yüksek meblağlar ödeyeceksinizdir. Hiçbirimiz de bunu istemeyiz açıkçası. O yüzden ne demiştim? Birinci olarak cilt tipinizi çok iyi bilmeniz gerekiyor. Ben açıkçası şöyle söyleyeyim. Benim cilt tipim yağlı bir cilt. Yağlı ve hassas. Hassas olduğunu da şöyle bir cilt testi yaparak ben öğrendim. Bu yaşıma kadar da açıkçası hassasiyetle ilgili hiçbir şeyle karşılaşmadım ben. İyi ki de karşılaşmadım diyorum. Çünkü önerilen ürünler oluyor. Denemek istiyoruz. Denedim de açıkçası. Hani hiç denemedim de demek isteyip de sizi de kandırmak istemem. Kendimi de kandırmak istemem. Deneyip de hani cildimde bir reaksiyona sebep olabilecek hiçbir şey yaşamadım. O yüzden şanslı olduğumu düşünüyorum açıkçası ben ki şöyle bir durum var. Ben daha önce akne tedavisi görmüş biriyim zaten. Hani kullandığım ilaçlar olsun, bunlar iyice cildi hassaslaştıran şeylerdi. Roaccutane muadili Zoretanin tedavisi gördüm ben. Bunu başka bir videomda hani Daha detaylı anlatırım size ama zaten çok zor bir süreçti. Ve açıkçası tekrardan bir şey yaparken hala bile aslında korkuyorum. Zaten şu anda bir furya var, fenomenler işte her şeyi tavsiye ediyorlar. Bunları ben yapmıyor muyum? Ben de yapıyorum. Bir şey tavsiye ettiklerinde almak istemiyor muyum? Tabii ki hemen almak istiyorum. Zaten hepimizde bir alışveriş, özellikle kadınlarda bir alışveriş hani tutkusu var. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu da insana çok cazip geliyor. Instagram'da işte Instagram fenomenlerinin ya da YouTuber'ların böyle sürekli bir şeyleri övmesi, işte bunu kullanın, şunu kullanın, bunu alın, çok güzel demesi cazip geliyor. Ama bir yandan mantıklı düşününce şöyle bir şey de var. Belki sizin de tabii ki düşünüyorsunuzdur. Yani 5 dakika önce bir markaya ait bir şeyi kullandım, çok güzel, uzun süre kullanıyorum deyip bir sonraki paylaşımında işte başka bir markaya ait aynı, hani mesela şöyle söyleyeyim, diyelim yüz temizleme jelinden bahsediyorum. Yüz temizleme jelinin reklamını yapıp bunu uzun süredir kullanıyorum, çok iyi geldi diyorlar. Ama bir sonraki paylaşımda başka bir markaya ait uzun süre kullandım, çok iyi diyorlar. Şimdi bunlara dikkat etmek gerekiyor. Belki bu benim dikkatimi çekti. Eminim sizlerin de dikkatini çekmiştir ama yine de dediğim gibi kendi cilt tipimize uygun olanı seçmek çok önemli. O yüzden her duyduğumuzu değil, gerçekten araştırıp bilerek almamız gerekiyor. Ben ya şöyle söyleyeyim, ben zaten açıkçası evet dediğim gibi alışveriş yapmayı seviyorum, bir şeyler almayı seviyorum ama ben yorumlara bakmadan, yorum okumadan, yani Google'lamadan, açıkçası öyle söyleyeyim, ben Google'lamadan bir şeyi çok zor alırım. Yani tamam, siz bana bir şey önerdiniz ama ben onu hemen böyle bir internete girip bakarım. Nedir, ne değildir, yorumlar nelerdir, memnuniyet nasıl, hani memnuniyetsiz kalanlar neden dolayı memnun kalmamışlar gibi. Size de bunu öneriyorum açıkçası. Zaten şöyle söyleyeyim, bunlarla ilgili çok video da çekiliyor. Ayrıca sitelerde, bloglarda yorumlar da çok fazla yapılıyor. O yüzden siz de gerçekten hani bir ürün satın aldığınız zaman falan yorum yapma kısmı varsa, ki muhtemelen vardır, lütfen yorum yapın. Çünkü bunlar çok etkili oluyor bence. O yüzden bunu da size öneriyorum. O zaman sizleri daha fazla bekletmeden kullandığım ürünlerle ilgili olan fikirlerime geçebiliriz bence. Öncelikle birinci olarak ben Hydro Boost 3 etkili Micellar Water'dan bahsetmek istiyorum. Bu bir tonik değil. Bunu herkes tonik olarak düşünüyor ama kesinlikle tonik değil. Asidik bir özelliği yok çünkü. Bu su arkadaşlar, temizleme özelliği olan bir su ve temizleme özelliği gerçekten güzel. Bu konuda hani hiçbir şüphenizin olmamasını isterim. Şöyle direkt üstünü okuyorum size ve üstündeki okuduğum şeylerle ilgili de fikirlerimi söyleyeceğim. Bir cildin nemini artırır diyor. Evet, çünkü içinde hyalüronik asit var. Bu Hydro Boost serisinde zaten hyalüronik asit hepsinde var. Bu sebeple çok güzel bir şey bence. Hyalüronik asit zaten cildin nemin cilde hapsolmasını sağlıyor. Yani bir anlık işte kullandığımız bazı ürünlerimiz oluyor. Hepimizin şikayet ettiği ürünler olmuştur bu zamana kadar. Mesela kullanırız. İşte o anda böyle bir sanki çok nemli gibi olur ama mesela bir saat sonra falan o bir geçer böyle, tekrar eski haline döner. Özellikle bunu bence kuru ciltler çok iyi bilir diye düşünüyorum. Çünkü kendim kuru cilde sahip olmasam da hem gördüğüm akne tedavisi sırasındaki kuruluktan kaynaklı az çok sizin gibi düşünebilirim. Hem de çevremde kuru ciltte olan arkadaşlarım, kardeşim var. Ayrıca ablam zaten öyle bir cilde sahip. Ondan dolayı da biliyorum bunları. Cildin nemini o yüzden gerçekten artırıyor bu seri. Kullandığım hepsiyle ilgili aynı şeyi söyleyeceğim size. Siz de bunu fark edeceksinizdir. İnatçı makyajı ve suya dayanıklı maskarayı ovalamaya gerek kalmadan çıkarır diyor. Burada şöyle, evet makyajı güzel temizliyor. Yüzü gayet muntazam bir şekilde temizleyebilirsiniz bu suyla. Ama açıkçası yani suya dayanıklı maskaraya gelince bence değil. Hatta suya dayanıklı maskarayı geçtim. Ben çok fazla waterproof ürün kullanmıyorum ama normal rimeli bile bence yeteri kadar etkili değil temizlemede. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim size. Hani ama cilt için kesinlikle öneriyorum. Göz makyajı için bence şu çift fazlı yağlı olan göz makyajı temizleme jellerinden alırsak daha iyi olacağını düşünüyorum. Ben öyle yapıyorum çünkü en azından daha etkili olduğunu düşünüyorum. Daha çabuk temizleniyor, bir de o da var açıkçası. Cildi kir ve yağdan arındırır. Aynen bu özelliği de. Zaten cildi çok iyi temizliyor dedim hani, yani o yüzden açıkçası bu ikisi aynı şey aslında. Makyajı ve cildi kirden temizliyor. Bunun altını çiziyorum. Cildin nem dengesini sağlıyor. Cildin nem dengesini sağlıyor. O yüzden bütün cilt tiplerine uygun aslında. Yani yağlı cilt tipi, karma, kuru, hassas, kesinlikle hiçbir hassasiyet oluşturduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaten bu bir tonik olmadığı için yakmıyor da. İrite edebileceğini de düşünmüyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Göz makyajı bile temizleyebildiğinize göre ki göz kısmı daha hassastır. Ya benim gözümü yakmadı açıkçası. Tabii ki de makyaj olarak sildiğim zaman sonuçta gözümüzü de bir siliyoruz. Gözümü sildiğim halde hiçbir şekilde bir yanma hissetmedim ben. Ayrıca zaten arka tarafında okuduğumuzda bütün cilt tipine uygun olduğunu görüyoruz zaten. Hani bununla ilgili de dermatolog ve göz tarafı tarafından test edildiği yazıyor. Hassas ciltler için uygun olduğu yazıyor. Ayrıca en önemlisi gözenekleri tıkamıyor. Yani gözenekleriniz çok açıksa, çok gözenek olan bir cilde sahipseniz çok gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bunu da burada görüyoruz ki ben bunu kendim de söylüyorum. Hiçbir şekilde komedojenik bir özelliği olduğunu düşünmüyorum açıkçası ben. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. İçerik olarak baktığımızda parfüm içeriyor. Bu biraz, yani parfüm içermesi biraz bizi nasıl anlatayım, bu ürünü acaba kullansak mı diye bir düşündürebilir ama şöyle bir durum var. Zaten Sağlık Bakanlığı'ndan onay alan bir ürünün içeriğinde çok çok aşırı hani Oranlarda kullanıldığını düşünmüyorum. Yani hangi oran belirtiliyorsa o oran kadar kullanıldığını düşünüyorum. Zaten yoksa onay alabileceğini düşünmüyorum. O kadar çok çünkü söylenti var ki. Ama belli bir orandaki kullanılan şeylerin Sağlık Bakanlığı'ndan ya da işte test edilen yerlerden onay alınması için de uygun olması gerekiyor ki Neutrogena da hepimiz tarafından bilinen bir marka olduğu için bunu göz ardı ettiğini düşünmüyorum açıkçası ben. Ama içeriğindeki parfüm mesela gözlere karşı şeyi olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi. O yüzden yine de söylüyorum, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. İkincisi yine Hydro Boost serisi peeling, pürüzsüzleştirici jel. Arkadaşlar bu günlük kullanıma uygun bir jel. Şimdi bazılarınız peeling nasıl her gün kullanılır diyebilirsiniz ama çok ince, yani o kadar küçük parçalar halinde ki cildi çizmiyor hiçbir şekilde ve ben çok uzun süredir kullanıyorum bunu. Cildi çizmiyor, herhangi bir hassasiyet, açıkçası bir kızarıklık hiçbir şey oluşturmuyor. Tabii ki yine söylüyorum, ben kendime göre konuşuyorum burada. Ama şöyle de söyleyeyim, yani olacağını da düşünmüyorum size. Çünkü kesinlikle çok minik, yani şeker peelingi gibi düşünmeyin bunu. Bunda da yine üstünde yazıyor. Cildin nemini artırır. Bunu suda da söylediğim gibi. Çünkü hyalüronik asitten dolayı nem dengesini sağlıyor zaten. Ayrıca gerçekten cildi hem çok iyi temizliyor hem de yumuşacık olmasını sağlıyor. Bunu ilk yıkadığınızda, hatta yüzünüze sürdüğünüzde ve o masaj hareketleriyle böyle yüzünüze iyice yedirdiğiniz zaman inanın o zaman bile anlayacaksınız ne kadar cildinize iyi geldiğini. Ben bunu söyleyebilirim size. Çok açık ve nettir bu da benim için. Zaten dediğim gibi bugün belirteceğim bu Hydro Boost serisi ürünlerinden gerçekten memnun kaldım. Hani o yüzden de hani gözü kapalı kullanmanızı tavsiye ediyorum açıkçası. Üçüncü bir krem olarak aslında yüzden gittik. O yüzden el kremine sonra geçelim. Yorgunluk karşıtı göz kremi. Yine Hydro Boost serisinden. Bu kremi alırken şöyle bir şey yaptım. Hani dedim ya ben bir şey alırken işte yorumları okurum, işte bloglara bakarım onunla ilgili falan falan falan. Ama bu ürünü alırken bunu yapmadım. Yapmadım ama yapmadığıma pişman, hani bakmadığıma pişman mıyım? Hayır değilim. Tabii ki aldığım zaman kargo sürecinde şöyle bir şeyi içten içe düşündüm. Keşke bakıp baksaydım. Ama baksaydım sipariş vermezdim. Bunu çok açık ve net söyleyebilirim. Neden diyeceksiniz? Ben yorumlarda okuduğumda çoğu kişi memnun kalmamış bu göz kreminden. Yani iyi nemlendirmediğine dair, işte daha da kuruttuğuna dair bayağı bir yorum vardı. Hani o yüzden o kargo sürecinde Çok böyle tedirgin bekledim. Yani hatta geldiğinde bile nasıl kullanacağım, kullansam mı acaba? Çünkü biliyorsunuz hani evet yüzümüz hassas bir bölge ama göz kısmımız daha hassas, yani göz çevremiz. O yüzden daha narin ürünler, daha etkili ürünler kullanmamız da gerekiyor. O yüzden biraz tedirgin bir şekilde ama kullanmaya başladım. Çünkü neden? Hani hiç kimse gerçekten kullanmadan bilemeyecektir kendinde olan etkisini diyerek cesaret edip başladım. Pişman mıyım? Kesinlikle hayır. Pişman değildim. İyi ki almışım, iyi ki de sipariş vermişim diyorum. Çünkü şöyle pandemiden, bu süreçte pandemiden dolayı biz evden çalışıyorum ben ve açıkçası çok da düzenli bir hayat yaşamıyoruz <laughs> şu anda eşimle birlikte. Yani geç saatlere kadar çalışabiliyoruz ya da geç saatlere kadar oturup hani uyku düzenimiz çok bozuk, işte yeterli uyuyamıyoruz gibi gibi gibi. Bu da ne oluyor tabii ki göz. Şunu söyleyeyim ama göz altımda çok şişkinlik olan biri değilim zaten. Hani açıkçası galiba biraz şanslı kesimdenim ben. O yüzden belki de bana bunları konuşmak biraz daha basit geliyor size de diyebilirsiniz ama bu kesinlikle ondan değil. Çünkü şöyle morluk yok göz altlarımda diyorum ama bu süreçte bu düzensizlikten kaynaklı şuralarımda özellikle şu iç kısımlarda böyle biraz o şeyi artık ben de görüyorum. O yüzden de buna bir önlem almam. Çünkü ben göz kremi kullanmıyorum. Ama bu krem yorgunluk göz karşıtı kremi olarak yazıyor zaten burada. Kullandığımdan beri göz altlarım ki nem anlamında cildimde zaten bir sıkıntı yok ama göz altlarımda, göz çevremde daha doğrusu gayet çok etkili olduğunu düşünüyorum. Yaklaşık bir aydır kullanıyorum. Bir ay olmasa bile 3 hafta kesin oldu. 3 hafta olmuştur. Bu 3 hafta içerisinde bile sürdüğüm zaman ki çok narin hareketlerle sürmek gerekiyor göz çevresine ve gözümüze kaçmasını da engellemek gerekiyor. Sonuçta göz hassas bir bölgemiz biliyorsunuz. Yanma yapabilir. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Ama nemlendirme olarak ben çok beğendim. Kesinlikle yani şöyle söyleyeyim. Şu kullandığım Hydro Boost serisinden hepsi bir gün boyunca o yüzdeki yumuşaklığı hissediyorsunuz. Yani göz altlarıma sürdüm. Atıyorum 3-4 saat sonra ya da akşam. Oraya tekrar bir şöyle hani bir dokunduğumda oranın ne kadar yumuşak olduğunu tekrar anlayabileceksiniz. Yani bunu gerçekten emin olabilirsiniz. Hatta bakalım başka içerik olarak bir şey söylüyorum. Ha bu arada içerik demişken demiştim ya sizlere ben hani içerik olarak bakıyorum da hani elimden geldiğince bakmaya çalışıyorum. Sonuçta şöyle bir de düşünüyorum açıkçası nereye kadar? Hani o kadar çoklar ki hangi birine bakabileceğiz, ne kadar süreyle bakabileceğiz ve o anda nasıl ona bakabileceğiz? Ya bunlar hepsi çok önemli. Düşünsenize mağazaya gidiyorsunuz. Hani evde online alışverişlerde yine internetten araştırabiliyorsunuz ama gittiniz işte bir kozmetik mağazasına. Gördünüz, orada size tanıtıldı falan derken cazip geldi, aldınız.
Yani geldikten sonra içerik bakabilirsiniz. Kullanıp kullanmayacağınıza dair ama almış oldunuz bir kere. Yani buna yapacak bir şey yok tabii ki. Ama o yüzden yani hani içerikle ilgili tabii ki okuyun, tabii ki bakın. Ama böyle içerikle içerik dememizin hiçbir anlamı yok ki ben buna bir ara çok takıldım. Bunu da baştan söyleyeyim <laughs> size. Yani gerçekten aslında şu anda size söylediklerimin hepsini kendim yaptım daha öncesinde. Ha, pişman mıyım? Tabii ki değilim. Hani yine olsa yine yapardım. Ama artık hani çok yoruyor insanı. Hani bu kadar çok ürün varken zaten belli markaları en azından hani belki çok pahalı markaları evet alamayabiliyoruz. Yani buna hepimiz dahiliz. Sonuçta hepimizin bir bütçesi var. Ama hani en azından muadil ürünler seçtiğimizde de yine hani hiç bilinmedik bir markada olmamasına gerçekten özen göstermeliyiz yani. Hani çünkü özellikle mesela Instagram satışlarında hiç duymadığımız markalar oluyor ve işte bir sürü fotoğraf atılıyor falan filan. İşte öncesi sonrası bu da cazip geliyor. Yapmışlığım var. Bunu da baştan söyleyeyim. Hani etkisi var mı? Hayır yok. O yüzden hiç tavsiye etmiyorum. Yani evet daha uygun bütçeli ama yine de bilindik marka seçelim. Bence Neutrogena da bu markalardan biri. Hem uygun fiyatlı hem de ürünleri güzel. Ben zaten Neutrogena'nın Hydro Boost serisinden önceki el kremlerini de kullanıyordum. Şöyle Norveçli balıkçılar kullanıyorsa biz niye kullanmayalım mantığıyla yola çıkarak ve çok da memnun kaldım. Yani hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ayrıca bu arada Neutrogena'nın mesela topuk kremini annem kullandı. Topukları çok derin çatlaktı yani hani böyle yarık yarık diyebileceğim şekildeydi. Ama şu anda inanılmaz düzgün ve şöyle sürekli kullanmadı yani. Mesela en fazla iki tüpünü bitirmiştir diye düşün. Tabii iki tüpünü bitirdi yani daha fazla değildir. Çünkü ben alıyordum zaten ama biraz fazla önce olduğu için şimdi hatırlamakta <laughs> zorluk da çekebilirim. O yüzden Neutrogena'nın gerçekten etkili de olduğunu düşünüyorum ben ki benim annemin kronik rahatsızlıkları da var mesela. Hiçbir şekilde bir sıkıntı da yaşamadı bununla ilgili. Bunu da bir dipnot olarak belirtmek istedim size. Ayrıca bu göz kremini EVG diye bir uygulaması da var. Application da var ama sitesi de var. Mesela orada bu ürüne 2 verilmiş. Normalde ürünler 1'den 10'a kadar. Her ürün yok. 1'den 10'a kadar. Yani 1, 2 yeşil, yani kullanabilirliği açısından söylüyorum. 1, 2 yeşil, 3, 4, 5, 6 turuncu, yani işte hani şüpheli de olabilir gözüyle bakılıyor. 7, 8, 9, 10 kırmızı, yani tehlikeli içerikler barındırıyor demekmiş. Öyle diyorlar tabii ki. Ve Neutrogena'nın ürünlerinde bazı kullandığım ürünler yoktu ama Neutrogena'nın ürünlerinde şu ana kadar en fazla 5'e kadar vardı ve bence 5'e kadar da Hatta ilk başta göz kremine baktığım zaman 2'yi gördüğümde ya 5'e kadar idare eder, hani olabilir sonuçta. Bunlar bir şekilde kimyasallar karıştırılıyor ama bunun oranı önemli tabii ki. Bunu 2 gördüğüm zaman diğer birkaç ürününe bakmıştım. Micellar Water yok, onu biliyorum. Pürüzsüzleştirici jel de yok ama farklı bir jeli vardı. Ve yani çok da fazla fark olabileceğini düşünmediğim için mesela ona 5 vermişlerdi. O yüzden yani açıkçası pürüzsüzleştirici jelin de belki o aralar olduğunu düşünüyorum. Bu arada zaten içeriklerinde baktığım bir site var. Oraya baktığımda da hani en tehlikeli ürün olarak yani Neutrogena'nın içindeki şu benim kullandığım 4 üründen içerik olarak en tehlikeli olarak sadece parfümü gördüm. Zaten parfüm de çok fazla konulmuyor ama yok illa ben parfümsüz, sülfatsız, işte silesi olmayan ürünler, paraben olmayan ürünler kullanmak istiyorum diyorsanız tabii ki bu tercih meselesidir. Kesinlikle bu konuda kimse sizi eleştiremez. Ama açıkçası ben hani bu kadar katı değilim. Penoksetanol mesela, bu da bir koruyucu aslında. Ya bunu da biliyorsunuzdur tabii ki ama sonuçta yani bunların zaten hani dediğim gibi oranı çok önemli. Hepsinde koruyucu var. Şimdi tabii ki parabenle ilgili mesela paraben, sülfat, bunlarla ilgili bir video çekeceğim zaten. Daha detaylı bir video çekeceğim. Hatta araştırıyorum da. Ki araştırdım aslında ama yani yine de daha net bilgiler vermek için size. Paraben evet tükaka diyoruz ama şöyle bir şey var. Onun yerine başka bir koruyucu kullanılıyor mesela. Yani bunu da göz ardı etmemek lazım. O yüzden ben açıkçası dediğim gibi çok bilinmedik markalar dışında, yani düşük maliyetli ama yine de az çok bildiğimiz bir marka olmasına gerçekten önem vermenizi istiyorum. Yine de bakabiliyorsanız tabii ki içerikleri takip edin, kontrol edin. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi ben Neutrogena'nın bu 4 ürününden açıkçası çok memnun kaldım. O yüzden sizlere de gerçekten gözüm kapalı önerebilirim. Sadece dediğim gibi göz makyajınızı temizlerken çok fazla işe yaradığını ben düşünmüyorum. Belki memnun kalanlarınız tabii ki olabilir, deneyin. Ama normal bir göz makyajını, yani rimel olarak aslında göz makyajı derken far kalem zaten çıkıyor ama mesela waterproof eyeliner olabilir, dip liner olabilir ya da rimel. Bunlar da biraz gözünüzü yoracaktır. O yüzden yağ bazlı ürünler tercih ederseniz onlar daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Ben öyle yapıyorum en azından. Bunu da belirtmeden tekrardan geçmek istemiyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videoda bahsettiğim konulardan ve ürünlerden günlük cilt bakımı rutininizi oluşturmanıza yardımcı olmuşumdur ya da olacağımdır. Hani bunu çok Açıkçası çok isterim size yardımcı olabilmeyi. Neutrogena Hydro Boost serisi kullanan kuru ciltli arkadaşlardan da yorumlar bekliyorum. Ben kendim için de açıkçası bunu istiyorum sizden. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bildirimler geldiği zaman hemen videolarımı izlemenizi istiyorum. Ayrıca videomu beğendiyseniz beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.